Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den tek formül var açıklaması geldi. Peki bu tek formül hangisi? Kulislerde neler konuşuluyor? Önce Ankara'ya gideceğiz. Ekibimizden Kübra Bal notlarını aktaracak. Ardından da Faruk Erdem'le yorumlayacağız. Kübra.
Binlerce kişinin merakla beklediği bir durumdan söz ediyoruz. Uzun zamandır konuşuluyordu, üzerine yazılıp çiziliyordu. Farklı farklı formüller masaya yatırılıyordu. Yine aslında Almanya modelinden, Hollanda modelinden bahsediliyordu. Yani kamuoyunda aslında birçok farklı teori vardı. Ancak artık giderek netlik kazanmaya başladı konu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Bilgin'den gelen açıklamalar doğrultusunda kamuoyunda artık düşünüldüğü gibi birkaç farklı formülden bahsedemiyoruz. Çünkü Bakan Bilgin de şu anda masada tek bir formül var dedi. Daha önceki yaptığı açıklamalarda birkaç farklı formül üzerine çalışıldığından bahsetmişti. İşte bu kapsamda da aslında çalışmanın önemli bir aşamayı kat ettiğinden de bahsedebiliriz. Çünkü artık formül sayısının teke indiğini biliyoruz. Yine öte yandan az önce de belirttiğimiz gibi Hollanda modelinden, Almanya modelinden bahsediliyordu. Aslında o noktalarda, yani o ülkelerde altmış iki yaş itibarıyla e, bu sistem uygulanabiliyor. İşte bu kapsamda da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yine e, bizde zaten altmış iki yaşına gelen vatandaş emekli olabiliyor dedi. Şimdi hemen biraz detaylandıracak olursak kimler E Y T'den emekli olabiliyordu? Hemen öncelikle bundan bahsedecek olursak sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe giren ve primini dolduranlar emekli olabiliyorlardı. Bu kapsamda da işte bu tek formüle bakacak olursak dokuz, erkeklerde dokuz bin gün yani yirmi beş yıl, kadınlarda yedi bin gün, yedi bin iki yüz gün yani yirmi yıl formülü ön plana çıkıyor. Bu prim gününe ulaşan sigortalıların hemen emekli edilmeleri yaş şartına bakılmaması gündemde. Böylece yüksek primi olanlar bu avantajı kullanabilmiş olacaklar. Yine çok kısa şundan da bahsedecek olursak sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olup hem yirmi yirmi beş yıl e, yıllık süreyi dolduranlar hem de tablodaki beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün şartını tamamlayanlar açısından da iki alternatif söz konusu olabilir. E, bu sigortalıların belli bir yaş kriterlerine ulaştıktan sonra emekliliklerinin söz konusu olabileceğini söyleyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kübra'ya teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri değerlendireceğiz. Faruk Erdem'le birlikte aslında sizin de konuya dair yazınız önemli bu anlamda.
Evet.
Dün de konuşmuştuk. Önemli kulis bilgilerine ulaştığınızı da biliyoruz.
Doğru konuştuk.
Ee, tek formül ama bu anlamda o formül içerisinde hangi başlık yer alacak? Gün sayısı az evvel ekranlara da taşıdık. Yaş e, bu konuda herhalde önemli başlıklardan biri olacak.
Bir olacak, evet.
Ne dersiniz? Nasıl bir formül önümüzdeki günlerde bizi bekliyor?
Şimdi aslında şunu söyleyelim, hani tek formül derken daha önce de tek formül vardı, yani tek formül bu sorunun çözülmesi ama alternatifli e, çözümler üzerinde çalışılıyordu. O yüzden de hani bu formül lafı biraz tepki çekiyor ama e, bir formül üretmek değil, burada bir çözüm üretmek noktasında çalışma devam ediyor. Dolayısıyla bir teknik çalışma yapılması lazımdı.
Aslında Faruk Erdem çok haklısınız. Çünkü rakamlara bakıyorum.
Tabii.
Çeşitli kuruluşların e, hazırlıklarında e, yedi yüz binden başlayan rakamlar milyonlara kadar e, çıkıyor.
beş milyona kadar çıkıyor.
Yani e, doğal olarak da kim E Y T'li, kim değil, e, o yedi yüz bin kim kapsıyor, beş milyonu kim kapsıyor, onun bence biraz daha net olması aslında formül e, başlığını dolduracak gibi görünüyor.
Doğru. Aynı. Bence de. Gibi. Yani aslında e, demin Kübra'nın da söylediği gibi burada kim veya sen, sen de söyledin. Kim E Y T'li onun belirlenmesi lazım. Doğru. Şimdi her sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlayan E Y T'li kabul edilecek mi? Bir ona bakmak lazım. E, dolayısıyla hani burada E Y T'yi açılımı şöyle değil mi? Emeklilikte yaşa takılanlar. Yani emeklilik için primini ve yıl şartı olan yirmi yirmi beş yıl, kadınlar için yirmi yıl ki geçti doksan dokuzdan bugüne kadar. Erkekler için yirmi beş yılda işte doksan yediden öncesi için geçmiş oldu. Ee, bunlar yaşa takılmışlar. Yani yaş şartı gelmiş bin dokuz yüz doksan dokuzda. Dün de hikayeyi anlattık biraz.
Doğru.
Ee, dolayısıyla doksan dokuz öncesinde denilmiş ki ya beş bin günü doldurun, yaş şartına bakılmadan hepinizi emekli edeceğiz. Dolayısıyla on sekiz yaşında sigortalı olmuş bir kadın otuz sekiz yaşında, erkek ise kırk üç yaşında emekli olmuş. Şimdi de beklenti o yönde aslında. Deniliyor ki ya işte geçmiş yılda yasa neyse biz başladığımızda beş bin günü dolduran emekli olsun. Ama öyle durumlar ortaya çıkmış ki beş bin günü dolduramayanlar var. yirmi beş yılı dolduramayanlar var. Farklı kurumlarda çalışanlar var. Hatta ben işte bu yedi bin iki yüz dokuz bin meselesini söylediğimde tepki geliyor. Şu anda dokuz bini geçmiş arkadaşlarımız var. Kimse dokuz bin gün olsun demiyor arkadaşlar. Yani hani dokuz bin günü tamamlayın da öyle emekli olun demiyoruz. Onu anlamıyorlar. Ee, veya biz anlatamıyoruz. dokuz bin günü geçmiş, on bin günü olan insanlar var. Ee, bunlara bir avantaj sağlanır diyoruz sadece. Ama baktığımız zaman bir tablomuz vardı hatırlarsan, burada da verdik hem kadınlar için hem erkekler için.
Doğru yapmıştık.
sekiz Eylül doksan dokuza kadar olan kısımda işe giriş tarihine göre beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş arasında bir yaş şey prim şartı var. Dolayısıyla bu prim şartını tamamlamak gerekiyor işe giriş tarihine göre. Ama bu prim şartının üzerinde prim ödemiş insanlar var. Dolayısıyla burada bir avantaj gelecek diye düşünüyoruz. Onun dışında da E, yaş meselesine gelince de e, burada e, belli bir e, yaş bekleme durumunda şu anda insanlar. Yani mesela işte siz elli dört yaşında e, emekli olacaksanız, şu anda da kırk sekiz yaşındaysanız altı yıl bekleme süreniz var.
Tam onu soracaktım. Yani kırk sekiz yaşında, kırk dokuz yaşında, belki biraz daha genç yaşta emeklilik olacak mı bu formülün içerisinde? Beklentilerin olduğunu görüyoruz bu yaşlarda ama sanırım çıkacak formül içerisinde siz de bahsettiniz ismiyle müsemma e, emeklilikte yaşa takılanlar, bir yaşla ilgili çalışma olacak sanırım.
Evet. Öyle gözüküyor.
E, onu doldurulması gerekecek.
E, ben de öyle düşünüyorum. Yani hani kırklı yaşlarda emeklilik olur mu? Onu bekleyip göreceğiz. Ama böyle, dediğin gibi böyle bir beklenti var. Yani yaşa hiç bakılmasın. İşte beş bin günü dolduran hemen emekli edilsin gibi.
Emekli olsun.
E, orada da bir adaletin sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok primi olan, az primi olan, işte bekleme süresi daha az olan, daha çok olan gibi. E, tabii burada bir mağduriyet var aslında, onu da söyleyeyim. Yani kırklı yaşlarda da olsa insanlar belli bir süre çalışmışlar, emekli olmayı beklerken birden yasa değişmiş. Yani onların tabiriyle de maç oynanırken kural değişmiş. E şimdi işe girmek isteyen bir kısım insanlar var. Deniliyor ki ya siz yaşlısınız. E devlete geliyor emekli olayım, sen gençsin deniliyor. Dolayısıyla bu iki arada derede kalmış insanlardan bahsediyoruz. O yüzden de bu sorunun çözümü için iyi niyetli bir çalışma devam ediyor. Burada bir yaş kriteri gelir gelmez hani böyle bir spekülasyon da yapmayalım ama bu bekleme sürelerinin azaltılması söz konusu olabilir. Az önce söylediğim gibi yaş bekleme sürelerinin. Ee, ama bir kriter gelir mi onu da bekleyip görelim. Ee, dediğim gibi teknik çalışma tamamlanmış. Yani aslında kim emeklilikte yaşa takılan E Y T'li, onun tarifi, kapsamı az çok belli olmuş. E, bu önemli e, çünkü çözüm için ilk adım buydu yani kim E Y T'li onu belirlediğiniz zaman artık onlar için emeklilik şartlarını belirlemek söz konusu olacak.
Adım atmak daha kolay oluyor. E,
Ama e, az önce söylediğim gibi bu sekiz Eylül doksan dokuzdan önce her sigortalı olarak çalışmaya başlayan hemen emekli olacak diye bir beklentiye de girmemek lazım.
girilmemesi gerekiyor.
Burada bir kademeli e, geçiş de söz konusu olabilecek.
Şunu söyleyebiliriz belki iki bin yirmi üç öncesinde bu çalışmanın detaylarını öğreneceğiz.
Öğreneceğiz yani öyle gözüküyor.
Ee, ve e, böyle bir çalışma iki bin yirmi üçe girilmeden tamamlanacak iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Yine iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanacak bir önemli çalışma ve gelişme de sözleşmelilerle ilgili adımda Eylül ayı başında tamamlanacağını belirtti Ee, bakan bu anlamda.
Doğru.
Buna dair de e, kısaca yorumlarınızı alayım. E, branşlar var burada da ve rakamlar var.
Evet.
Siz de belirtmiştiniz bu anlamda e, dört A, B, C, D uzayan rakam silsilesi var.
Doğru. A, B, C, D. <laughs>
Bunların da tamamlanacağını e, söylüyor bakan. Sizin yorumlarınızı almak isterim.
Şimdi tabii bu altı yüz elli yedinin dördüncü maddesinin A, B, D filan öyle devam ediyor.
C bendi.
E, dolayısıyla e, Geçen gün de söyledim, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra kamu personel rejiminin de bu sisteme uygun, yani kamu hizmetinin de kamu hizmeti alanları da mutlu edecek şekilde yeniden düzenlenmesi gerekiyordu ki bu çalışmalarda devam ediyor. Yani etkin ve hızlı bir karar alma mekanizması var yukarıda, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte ki bunun faydalarını özellikle pandemide gördük. Ama aşağıdaki bürokrasinin de aynı hızla e, bu işlevi yerine getirmesi lazım. Dolayısıyla kamu personel rejiminde bu yenilikler devam ediyor. Birisi de bu sözleşmeli sistem. Sözleşmeli sistem aslında birçok hizmetin satın almasında bazı bölümlerde çok önemli işlev de görüyor. Bir sürede devam edecek, öyle gözüküyor. Ama tabii burada aynı işi yapan, yani ikimiz aynı masada oturuyoruz. Birimiz sözleşmeliyiz, birimiz sözleşmeli değiliz. Dört A'lıyız birimiz, birimiz dört B'liyiz.
Hem maaş hem haklar olarak fark var.
Sen he. Tabii haklar olarak sen benden daha az maaş alıyorsun, daha az işte tayin olamıyorsun, il değiştiremiyorsun, ne bileyim eş çakılı kadro var.
Çakılı kadro tartışması devam ediyor.
E, çakılı kadronun da ihtiyacı var mesela işte doğuda, güneydoğuda, şurada burada işte sağlık hizmetlerinde çakılı kadronun eğitim hizmetlerinde olması gerekiyordu. Ama burada eş durumundan bazı sıkıntılar olmuş, işte aileler parçalanmış, çocuklar bir tarafta, anne bir tarafta, baba bir tarafta gibi bu sorunların çözümü için de çalışma devam ediyor.
Doğru.
Bir çalışma grubu oluşturuldu. İnşallah orada da kadro haklarıyla ilgili çalışmada Ekim ayında meclise gelecek diye düşünüyorum. Orada Eylül'le ilgili bir de geçici işçiler var. Bu geçici işçilerin de on bir ay çalışıyorlar. on iki aya çıkartılması söz konusu, onu da eklemiş olayım.